Herkese merhaba, selamünaleyküm. Yeni arabam arkamda. E200'ü sattık. Arabamı açıklıyorum. Arabam S350 Mercedes. Ayrıntıları konuşalım. Şimdi isterseniz önce arabanın içine geçelim. E200'ü satış muhabbeti olsun. Daha sonra arabayla ilgili konuşalım. Neden böyle çabuk sattım diğerini. Bu arabayı biraz konuşalım. Ondan sonra da videoyu bitiririz. Arabama hoş geldiniz. Önce satış olayını konuşalım. E200 kompresörü alma dönemimde yıllık izine çıkacaktım. Pandemi hafiflemişti o zaman. İnsanlar bayramda rahatça bayramlaştılar, normal davrandılar vesaire. O dönemde hızlanmıştı alma satma işleri. Bir de okulların açılacağı söylenmişti. Biz de durumlar belli olmayacağı için iznimizi sona saklamıştık. Ben gideceğim, okullar neredeyse açılmış olacak döndüğüm zaman, bayramdı vesaireydi. Elimdeki parayla izin dönüşü bir araba alamam diye düşündüm. Şimdi alacağım bir araba o zamana daha yüksek fiyatta olacak. Biraz acele oldu. Böyle 5 gün içinde karar verip almam gerekiyordu. O arabayı aceleyle aldım yani. Ama aklımda oluşturduğum, sevdiğim bir arabaydı. Ve gerçekten de hoşuma giden bir arabaydı. O fiyat bandında olursa yine alırım o tarz bir araba. Tabii iyi ki almışım. Eylül ile Ekim arası o bir aylık dönemde hiç boş kalmadık. İkinci dalga başladı işte Ankara'da. Muazzam bir yoğunluk. Ekim ayının ilk 10 gününe kadar ben kafamı işten başka bir şeye kaldıramadım, bakamadım. Daha sonra malumunuz eksikleri vardı. İşte gönül, nefse dinletemiyoruz. Ben o arabaya da hiç doğru düzgün masraf etmeyeceğim. Bineceğim. Biraz rölantiye alayım, bırakayım bu işleri kafasındaydım ama olmadan bir türlü durduğum yerde duramadım. Onun da çoğu eksiğini tamamladık. Daha sonra neyse şey yapalım, olmazsa bu arabadan bahsettikten sonra bu arabaya alışımızı konuşmak için satışta kısa bir video çektik. E200 Konya'ya, daha doğrusu Aksaray'a gitti. Onlar bizi izleyenlerimize gitti araba. Onlar bizi izliyor.
Arabayı da biliyorlar. Arkadaşlar Aksaray'a gönderiyoruz Hasacı'yı, Mercedes'i. Allah sağlıkla, huzurla, kazasız belasız binmeyi nasip etsin inşallah.
Daha iyisini sana nasip etsin abi.
Estağfurullah.
Aynen abi.
Estağfurullah abi, hayrını görün inşallah.
Allah razı olsun.
Biliyorlar. Böylece göndermiş olduk. Satış hikayesi, bunu alış hikayemiz şöyle. O kendini biliyor. Arkadaşımız bana mesaj atmıştı. Ben ilk aslında bunun bir alt modeli olan 220 kasa dediğimiz, yine yanılmıyorsam benzinli bir araba vardı. 100 binde o araba. Onu almak için satılığa çıkardım E200'ü. Çok üstüne de fazla koymak istemiyordum açıkçası. Çok temiz bir arabaydı. Malum sitede konuşurken, mesajlaşırken beyefendinin beni tanıdığı, izleyenimizin olduğu ortaya çıktı. Konuştuk falan. O akşam ilk satılığa çıkardığımda akşam Instagram'dan bizim izleyenim kardeşimiz bana DM attı. Bu arabanın ilanı. Ya olur mu olmaz mı? Kaan baktı. Abi dedi araba olur. Bence bunu düşün. Yüksek fiyatı falan dedim. Biraz sıkıştırdı beni. Neyse dedik bir zorlayalım. Tabii o biliyorsunuz araba Instagram'dan takip eden, arabacı adamlar Instagram'ımız. Bizi Instagram'dan takip edenler biliyorlar. Bir iki şanssızlık yaşadık ilk etapta. Çok da malum başka bir sitede spekülasyon yapmışlar. Her arabamda yapıyorlar aynı şeyi, aynı spekülasyonları. Yani gerçeği yansıtmayan şeyler. Bir iki kişi elinde patlasın inşallah demiş. 7'ye de demişlerdi. Beddua kimseye bir şey kazandırmaz. Bir şekilde ben yine arabamı çok severek binecek bir insana devrettim. Bu ara işte iş ciddiye bindiği zaman motosikletle gitmiştim o gün işe. Bu arabayla ilgili telefon ettim. Ama o kişi de vazgeçti sonra. O gün vazgeçti. Ben motosiklet yani aramış bulundum beyefendiyi. Telefonda konuşurken konuşurken benim iş yerime çok yakın tanıdığım birisinin arabası oldu ortaya çıktı. İlan kendisi koymamış. Damadı koymuş beyefendinin. Ya öyle mi falan oldum ben. Motorla gittim o gün. İlla al götür bir baktır. Yani sen boşu boşuna şey yapma. Ben de dedi, dükkana gelmiyorum dedi beyefendi kendisi. Benden büyük bir insan. O gün öyle hemen Bosmer'e gittik. Seyit Usta'nın yanına. Orada mekaniğine de bakıldı. Bilgisayarla kafası okundu vesaire. Yani OBD'den şu hata kodları vesaire. Abi <laughs> olur mu? Olur. Kaportası bu araba hatasız boyasız.
Sağ arkada yani çok küçük böyle çamurluğun üstüne boya sayılmayacak bir yerde bir vernik onarımı yapılmış sadece. 10 santim. Hani malum sitede avuç içi kadar olayı var ya, avuç içinden büyük boya yok memlekette ama hakikaten öyle. Abi dedi yani hakikaten hatasız araba. Tamponları bile boyasız. O gün böyle harala gürele kendiliğine, ben de bu tarz şeylere inanırım, denk gelme. Yani yoksa güvenip S serilerini almak çok zor. Bu bir iki video yaparız S serileriyle ilgili. Haydi işte o gün arabaya baktırdık. Bitti ama yani E200 biraz yavaş gitti. Olurdu olmazdı. Şuydu buydu. Masrafıydı. Araştırdık. Kronik problemleri neydi ne değildi. O gün ben de motorla gitmişim. Kafam da çok yerinde değil. Arabaya çok ayrıntılı da bakmadım aslında. Ustalara güvendim. Yani onlar tamam dediler. Tamam dedim. Yani çok biraz kendim ayrıntılı bakarım. Çok bakmadım. Bu şekilde kararı verdik. Konya'dan da bir gün içinde araba alıcı bulunca haydi satıldı gitti. Böylece de yeni arabamıza kavuşmuş olduk. Aklımda 221 var mıydı? Çok uzun süredir vardı. Ama bir türlü güvenip de temiz araba bulamadık. Hep çok oynanmış araçlar vesaire. Makyaj olmasını ben de isterim ama onların fiyatları çok daha uçuk oluyor. Bu şekilde buna gücümüz yetti. Biraz da <laughs> benim ünlü lafım bütçeyi zorlayarak. Şimdi siz de haklısınız. Bu önceki araba 3 ayda satıldı. Niye bu kadar çabuk satıldı? Onu konuşmak lazım aslında. Arabayı ben çok beğendim. Yani 211 amortisörü olarak, yol hissi olarak, yani keşke bir video çekseydik ama şartlar el vermedi. Hani inceleme videosu, neleri çok seviyorum diye. Olmadı. Benim motivasyonum da yok. Yani arabalarla ilgili video yapma. Öyle olunca kaldı. Yani sevdiğim bir araba. Gerçekten de iyi bir araba. O arabaya da çok uğraştık. Bayağı da masraf ettik. Yani 30 bin liranın üzerinde para gitti. Ama ben şöyle düşündüm. Ya dedim, bu araba böyleyse 211, ben 221 yani bu kasayı alana kadar hiç kullanmamıştım. Yani baktırmaya giderken 2-3 kilometre kullanabildim. Yani hiç kullanmamıştım o dönemde. Ya dedim hani ben bu arabayı Allah nasip ederse almalıyım yani. O derece azıcık kullandığımda bile arabaya aşık oldum. Çok güzel. Teknolojilerini, şeylerini hep takip ediyordum ama işte piyasada klasik, yani makam aracı gibi kullanılan siyah long kasa. Beni biliyorsunuz, 7 de benim kısa kasaydı. Bu da kısa kısa.
Özellikleriyle ilgili video falan yapacağım. Hani şimdilik onlara bence gerek yok hani o derece ayrıntılı konuşmaya. Ama bu kısa kasa arkada hafızalar falan filan hani o tarz şeyler var ama kısa kasa sürücüye yönelik temiz, hani siyah değil, içi siyah, yani sarı içi de çok çok tercih etmiyorum biliyorsunuz. İşte en çok sevdiğim işte Harman Kardon'u falan var, onlar iyi. Keşfedeceğiz bakalım, birbirimize alışacağız. Yani sevdiğim bir kasaydı. Hem fiyat dolayısıyla hem temiz araba bulma bulamama telaşesiyle nasip olmayan bir kasaydı. Aslında 530 varken düşünmüştük yani bu kasada alsak mı vesaire şeklinde. Longları çok sevmediğim için short'u da neredeyse hiç gelmiyor Türkiye'ye. Almamıştım. İşte V6 bu tabi. 272 beygir. Yani bu konfor şey daha çok da ama sport ses geliyor mu bilmiyorum. V6 atmosferik. Şu virajı alalım. Havalı süspansiyon. <laughs> Bayağı iyi. Havalı amortisör var. Makyajlarda sport amortisörleri direkt kendinle sport alabiliyorsun. Bu makyajsız model 221'lerin. Öyle olunca sürate göre şey yapıyor. Değişiyor o amortisörün sertlik ayarı. İşte yani çok severek aldım. Bir sürü özelliği var. Size anlatmak istiyorum ama başka videolarda olursa daha iyi sınıflayabiliriz. Yani giren, merak edenler işte sevdiğim özelliklerini. Video planımızda ikinci, yani bundan sonraki videomuz kararlıyım düzgün bir şekilde plana dahil gitmeye. Bu arabaya has ne var? Hani ben araba aldığım zaman Kaan'la beraber biz işte ikimiz beraber bakıyoruz. Ya işte şu eksik, bu eksik, şu eksik, bu eksik sıralıyoruz. Hepsini yaptıracağız diye değil de yani ne eksik görüyoruz arabada. Hem detay hem mekanik, anlayabildiğimiz kadar mekanik hem de eksik parçalar vesaireler anlamında, geçmişini aydınlatma anlamında yani öyle ondan bahsedeceğim. Bugüne kadar hiç yapmadım, fark ettim öyle bir video. İşte arabanın şurasında şu var, burasında var, şu hoşumuza gitmedi, bu hoşumuza gitti. Yani bu arabaya has işte eskime derecesi, temizlik derecesi nedir ne değildir bunları konuşacağız. Tabii bu arabayı alırken de yine takip izleyenlerimizden, maliyeden izleyenlerimizden destek aldık ama aldığımız kişinin de yakını yüksek bir mevkide Maliye Bakanlığı'nda. Öyle olunca da hani bir güven teşkil etti. Biz geçmişinde araştırdık. Anadolu'da bir şehirde 7-8 yıl orada kalmış araba.
Yani zaten halinden de belli. Muhtemelen hep kapalı garajda. Beyefendi de hep üstü kapalı yerde tutuyor iş yerinde. Öyle olunca severek aldım. İnşallah sorunsuz, mutlu, mesut severek bineriz. Yani bir şey demek istemiyorum. Bu da atmosferik olduğu için tabii deviri seviyor. Onları falan konuşuruz. Böyleydi. Umarım bana yakışmıştır araba. Ben çok isteyerek aldım. Kıyafet de biraz arabaya göre <laughs> oldu ama ne zamandır da karşınıza çıkamadım. Bir de E200'ün detay videosunda çok pejmurdaydı. Ne saçlarım şeydi, motor kıyafeti, göbekler, şeyler. Biraz pandemide kilo aldık. Bisikletimi yıkadım, Instagram'da paylaşmıştım. Detay yaptık hem arabaya hem E200'e hem KTM'ye, işte hem bisiklet, normal bisikletime. İçeri aldım. Egzersize başlayacağım çünkü bir ara verdiğim o güzel kilo verdiğim dönemden neredeyse 10 kilo yukarıdayım şu an. O beni çok üzüyor. Bir de kıyafet almıştım bir sürü. <laughs> Onlar boşa gidecek. Öyle olunca biraz kilo verme, sağlıklı yaşama taraftarıyım. Hekim olduğum için aslında o maceramı da paylaşabilirim ama herkesten farklı üstüne koyacak bir şey olmadığı için çok bugüne kadar o tarz konulara girmedim ama yorumlara bir bakalım. Talep çok olursa böyle hafta içi videoları olarak onları da size ulaştırırım. Araba böyleydi. Sessiz bayağı. Kaan'la ilk fark ettiğimiz o sessiz. Şu V6'nın bilmiyorum size geliyor mu, onu ayrı şeyle ses kayıt cihazıyla çekeriz. O çok hoş. İşte havalı amortisör çok dertli bir şey. Çok pahalı yürütmesi, masrafları ama hani rahat, güzel bir şey. Onlardan falan bahsedeceğim. Kanalımızda sizlerle beraber maceramızı işte paylaşacağız. Umarım güzel şeyler, güzel videolar olur. Biz de ufak tefek büyürüz. Daha şevkle yaparız. Sizler de merak ettiklerinize ulaşırsınız. Vakitlerinizi güzel, anlamlı geçirirsiniz. Hoşunuza giden şeyler izlemiş olursunuz. Böylece beraber yolumuza devam ederiz. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben şimdi gidiyorum. İyi nöbetler.
Sağ ol. Hocam buyurun.
İşler güçler.